Selam arkadaşlar. Farklı bir oyunla yine karşınızdayım. Kesinatış yüreği var. Güzel bir seçenek. Set 8.5'ta bunu da size göstermedim. Bir tane oyun var aslında elimde 8.5 PB'den kalan. Kesinatış oynadım. Belki yayınlarız. Bir sonraki günlerde bakarız, bilmiyorum. Ama en azından şu an derecelideki oyunları göstermek istediğim için kesinatış yüreğine gittim. 3 kesinatış açık şu an. Sivir var. Ashe var. Front'ta da bol kuvveti olan iki şampiyon bulmuştum erken aşamada. Onları kullanayım dedim. Şimdi 3 kesin atışta 2, 3, 4, 5 olarak açılıyor. 4 tane kesinatış şampiyonu var zaten oyunda. Armayla da yapamıyorsunuz. Ancak yürek veya yani siz arma spatula ile yapamıyorsunuz. Yürek veya oyun içinde arma bulmanız lazım ya da seçmeniz lazım augmentlerden. 2'de 6 saldırı gücü veriyor. 3'te %11 saldırı gücü veriyor. 4'te %16, 5'te de %24 saldırı gücü veriyor. Eskisi nasıldı şimdi unuttum. Bu 4 saniyede bir veriyor arkadaşlar. Yani 4 saniyede bir sürekli saldırı gücü spamlıyor. Aslında eskiden de aynı mantık vardı ama kaç saniyeydi şimdi set 8'de onu hatırlamıyorum. Bakalım şimdi bunun versiyonlarını göreceğiz. Ne kadar ileri gidilebilir bir kesinatış kompozisyonuyla. Ben zaten bunu seçtiğim anda direkt Samira carry yapmak var kafamda bu arada. Başka hiçbir şey yok. Olabilirse tabii Ezreal olursa daha güzel olur. Sonuçta 5 altınlık şampiyon, kesinatış şampiyonu Ezreal. Erken aşamalardan itibaren gösterdiğimiz bir oyun. Rakip burada AFK kalmış. Oyundan düşmüş ya da bilmiyorum. Bu aralar benim başıma da çok geliyor. Giriyorum oyuna, crash yiyorum. Geri girmem gerekiyor. Ya da işte sadece bana mı oluyor diye baktım bir kere. Mesela öyle bir oyunum yalan oldu abi. 8 büyü şor yapmıştım. Yine Janna True Damage kartıyla kazanmıştım da oyunu. Crash yedim. Çıktım girdim. Zaten herkes crash yemiş. Bilmiyorum bu aralar sizin başınıza geliyor mu? Bana 2 defa oldu. Birinde öyle geri dönüp kazanmıştım ama orada herkes <laughs> crash yediği için tabii. 2-5'teyiz gördüğünüz gibi. Karoselden kılıcı almıştım. Kanalda ilk defa izleyen arkadaşlar için böyle anlatımlı TFT videoları yapıyorum. Şayet videonun sonunda videoyu beğenirseniz kanala abone olursanız çok sevinirim. Bir tane de kısa videolar yayınladığımız montaj kanalımız var. İşte bir oyunu 10 dakikada direkt anlatmadan aktardığımız. İlginizi çekerse oraya da bakarsanız, oraya da abone olursanız mutlu olurum. Açıklamalara onun da linkini koyarım. Teşekkür ederim şimdiden. Oyuna döneyim. Ya şimdi kesinatışın bakalım nereye gideceğini hiç bilmiyorum. Meta'da da hiç yok bu arada. Yani bilmiyorum. Kesin yoktur yani paylaşan böyle bir <laughs> videoyu. Ancak ben yaparım yani. Benim gibi kerizler bu şeyleri denerler. <laughs> Ama ben zaten oyundan şey yapmaya çalışmıyorum arkadaşlar ya. Elo kasayım, işte oraya gideyim, buraya gideyim, challenger olayım gibi bir hevesim yok. Tamamen güzel olabilecek, keyif alabileceğim bir şekilde oyun oynuyorum ve alabildiğim bir keyif varsa o oyunda size aktarmaya çalışıyorum. Amacım tamamen bundan yanadır. Yoksa ben çok iyi oynuyorum, şöyle oynuyorum gibi bir niyetim yok. Amacım da yok. Zaten bir sürü hatam oluyor benim de. Hatta gördüğüm hataları paylaşıyorum. Belki Fark etmediğim de bir sürü hatam vardır. Hatta bazen o hataları da arkadaşlarımız da yazıyorlar. Böyle böyle ilerliyoruz. Bildiğiniz gibi bazılarınızın. Burada bir portala bakayım nerede açılıyor diye baktım. Sonra dedim ki portalda kalayım. Yani bir fazladan bir şampiyon kullanmak okeydir herhalde yani. Bir de o şampiyon şu an burada kesinatış buff'lı sivir olacağı için ona da bir eşya veriyor. İşte Infinity'yi biliyorsunuzdur zaten de bilmeyen arkadaşlar için hemen söyleyeyim. 3-5-7 olarak açılıyor bu buff. Bir portal oluyor. O portala koyduğunuz Infinity Team şampiyonu çoğalıyor ve eklentisi varsa eklenti özelliğini alıyor. Açılı olan buff miktarı kadar da ona göre o kopyalanan şampiyonun gücünü kazanıyor. Kısaca öyle söyleyeyim. Şampiyon Chosen geldi. Abi zaten burada bir sivir var. Sivir carry yapabiliriz gibi bir niyete girdim. Takımım %15 saldırı gücü kazanacak. Ayrıyeten yetenek kullandıkça da %5 %5 üstüne çıkacak bu. Stacklenebilecek yani. Özellikle yazmışlar zaten stacklenebilir diye. Bence mükemmel bir seçenek. Samira'yı da carry yaratabilirim. Sivir de carry olur. Diğer sure shot yani kesinatış şampiyonların hepsini burada carry yaratabilirim arkadaşlar. Bence güzel olacağını düşünüyorum. Hiç de daha önce görmedim. Böyle bir şey yapıldı mı yapılmadı mı bilmiyorum. Olabildiğince kesin atışı yukarı çıkaracağız ve devam edeceğiz. Ebedi kılıcı burada direkt Sivir'e verdim. Çünkü burada Samira'yı beklemek gibi bir niyete girmek istemedim. O yani hızlı bir şekilde güçlü kalayım istiyorum. Çünkü erken aşamada böyle bekleyip bekleyip bir anda geç aşamada zaten eleniyorsunuz. Burada bir zehre atılıyordum yani. Bir sona bir <laughs> Kyle bulunca rolledim hatta 50 gold faizinden 40 gold'a düştüm. Yani burada eğer bir Ezreal gelseydi ben o zehri yiyordum. Hemen yer altını açacaktım. Sonra dedim ki hayır, yer altı yok, yer altı yok, yer altı yok. Hemen sattım abi onları. Yapacağımız bir şey yok. Burada gold kaybettik. Bir gold bir gold'tur öyle demeyin. Ama yapacağım yani böyle bir şey yapmak istedim bir an. Ve gelse gerçekten Ezreal'ı koyacaktım yer altını. 80 canım olmasına rağmen koyacaktım. Ama iyi ki gelmedi çünkü zaten kaybediyoruz. Onlarla daha çok kaybederdik. Son anda ralleri aldım burada. Çünkü şöyle düşündüm. Shen zaten savunucu şampiyon. Oraya da bir tane daha savunucu koyup front'u öyle güçlü kılabilirim. Karosel'den de yine bir kılıç daha aldık. Olabildiğince kılıç buldukça kılıç alıyorum ama <laughs> farkındaysanız. Çünkü kesinatış oynuyorum. Aslında şöyle bir taktiği var kesin atışında. Örnek vereyim. Samira carry oynarsınız kesin atışta ya da işte Sivir carry, artık hangi kesin atışı istiyorsanız. Adatineli, ebedi kılıç, bir de son fısıltı yapıyorsunuz abi. Full %100 krite de ulaşıyorsunuz. Genel taktik odur aslında kesin atışa çık oynanırken. Ya biz de yapabilirsek onu yaparız. Ama burada yeteneğinden de stack kazanabiliyoruz ya. Onu da kullanmak için Guinsoo da güzel olabilir. Ben yine burada iyileşme hastalığım olur. Benim bilir sıkı takipçilerim. Hemen gittim. <laughs> Hextech silah kılıcı yaptım.
Çünkü ben de hala çok değerli olduğunu düşünüyorum abi iyileşmenin. Bu oyunda da yine göreceksiniz iyileşmenin ne kadar değerli olduğunu ama ya bilmiyorum, bence carry şampiyona iyileşme vermeden oynamak, özellikle av heyecanınız falan da yoksa yani kaybetmeye eşdeğer geliyor bana. Ben o yüzden böyle bir oyun stiline sahibim. Yani %100 krite çıkabiliyor olsam, adaletin eli yapabiliyor olsam yapardım. Burada bizim elimize gelen itemler Hextech silah kılıcı etti. Hextech silah kılıcı da güzel bir item. Şöyle güzel bir item. %22 mutlak sömürü verecek. Bir de en düşük cana sahip müttefiğine de can iyileşmesi yapacak yani sonuçta. Bence güzel bir item abi, yapılır. Niye yapılmasın? Ara rolleri de kestim ama işte ihtiyacımız olan şampiyonları topluyoruz. Gördüğünüz gibi bir sürü eşimiz var. Yani aşağıda hatta eşe bir tane eşim sonra eşim 3 yıldız olacak galiba. Relleri de topluyorum. Benim kesinlikle bu kompozisyonda başarılı tutmak için fronttaki şampiyonları çok tank yapmam lazım. Fark ettiyseniz Alistar'ları falan düştüm. Çünkü asıl hedefim zaten savunucu 2 şampiyon koyup Shen'le bu Rell olacak gibi görünüyor şu an için. Garen olsa daha iyi olur tabi ama yani <laughs> yapacak bir şey yok. Erken aşamada aradığımız için burada Rell geliyor. 8 kişiyle oynama ihtimali mükemmel ama zaten düşük bir board'umuz var ya, iyice de düşebiliriz. O riske girmek istemedim burada. Diğerlerini istemedim arkadaşlar. Rolledim. Abi bir kesin atış arması daha, bir de bir sivir veriyor bana. Daha ne olsun. Şimdi o soru işaretinde 2 tane sivir var arkadaşlar. Benim yani şu an 2 tane sivire ihtiyacım var. Bir de ebedi kılıç veriyor. Ebedi kılıç da burada harika bir item oldu benim için. Çünkü Samira'yı da bulmuştuk. Biliyorsunuz daha demin gördüyseniz. 4 kesin atıştayız. Samira'ya da güzel bir item oldu o. Şimdi kesin atış armasını burada birine vermem lazım. O yüzden çok böyle harala göre rolledim rolledim. Tam bir an burada sivirimi tamamladım zannettim ama doğal tamamlayamamışım. Gördüğünüz gibi eşimiz 3 yıldız oldu. En azından gideyim dedim şu soru işaretlerini alayım ama burada almamak lazım o soru işaretini abi. Sonra da Wukong'u buldum. Wukong'u koydum. Infinity'mi düştüm. Birazcık düşebiliriz. Problem değil. Şimdi 5 kesin atıştayız. 5 kesin atışta daha demin de dediğim gibi %24 saldırı gücü stackleyecek 4 saniyede bir şampiyonlarım. Benim Chosen kartından da yetenek attıkça şampiyonlarımın hepsi %5 %5 daha fazla saldırı gücü stackliyor. Ya bence baya güzel bir kompozisyon kuracağımızı düşünüyorum. Ama bizim kesinlikle burada Sivir'i 3 yıldız yapmamız lazım. Yani Samira'yı 3 yaparsak kesin kazanırız zaten de Samira'yı 3 yapmak çok zor. Siz de tahmin edersiniz ki. 4 altınlık ve 5 altınlık şampiyonları 3 yıldız yapmak aşırı zor. O yüzden burada ben olabildiğince Shen'i, Rell'i, zaten eşi 3 yıldız yaptım. Sivir'i 3 yıldız yapıp işte diğer şampiyonları da 2 yıldız yapıp onlara da uygun item vereceğim. Yani ilk hedefimiz bu. Tabi Mükemmel bir ekonomimiz olur. Canımızı çok yukarıda tutarız erken aşamada. Şansımız high roll gelir. Burada sivirleri mesela bayağı bulamadım ben. Farkındaysanız bir sürü gold'umuz vardı. Daha bir dakika önceye geri bakarsanız. Şimdi hiç yok. Çünkü rolledim yani. O araları görmüyorsunuz siz. Carousel'den de saldırı hızı aldık. Saldırı hızıyla Guinsoo'yu dediğim gibi yaptım abi. Burada çünkü stackleme özelliği de bence çok güzel olacak. Manazane'le şunu oynamayı hayal çok ederim ama yoktu. Burada mesela Sivir'e veya herhangi bir kesin atış şampiyona Manazane verip, ya mesela Samira'ya da olur. <laughs> Sana burada Manazane'i vermiş olsam uçurur yani saldırı gücü. Zaten Manazane'de 3-4 tane ultiyi arka arkaya atacak. %20 saldırı gücü oradan kazanacak. %15 zaten kartın kendinden kazanıyor. Ya onları atasıya kadar 15 saniye geçse 15 saniyede de %24 %24'ten 72 %72 saldırı gücü orada kazanacak. Yani bu Samira 3 yıldız olmasa da kazanır arkadaşlar. Öyle bir iteminiz varsa. Yani keşke olsaydı. O en büyük fantazimiz gibi bir şey olurdu. Yapacağımız bir şey yok. Burada biz gelen şekilde devam edeceğiz. Elimizdeki en iyi imkanlarla en iyi board'u kurmaya çalışıyoruz. Bence zaten Sivir'i 3 yıldız yaptıktan sonra toparlandım. Gördüğünüz gibi 4 galibiyet serisindeyim. Şimdi bundan sonra ekonomiyi tutmam lazım. Burayı da patlattım. Şöyle bir fikire girdim abi. Kemer aldım orada fark ettiyseniz. Zaten son fısıltı yapabiliyorduk. Direkt son fısıltıyı verdim Samira'ya. O itemleri de full tank olmasını istediğim şampiyonuma gittim verdim. Shen'e verdim. Hem Gargoyle'ı hem Warmog'u hem Gün Ateşi var. Bir ara da çok önceden Bel'Veth bulmuştuk. O kesin atış armasını da en iyi taşıyacak şampiyon Bel'Veth'tir. Ya ben yanlış hatırlamıyorsam burada kesin atış arması sanki bir menzil kazandırıyordu. Sanki. Değil mi? Öyle bir şey var. Kesin atış arması verince bir menzil kazanıyordu sanki şampiyonlar. Ama yanlış da hatırlıyor olabilirim. Bu eski şeyden hatırlıyor olabilirim. Kai'Sa'nın, Vayne'in olduğu özellik var ya, unuttum şimdi ismini. Set 8'den. Neyse, yanlış hatırlıyorsam da bunu yorumlara bildirin lütfen. Doğru hatırlıyorsam da bildirin. Ben de gerçekten unuttum şimdi ne olduğunu. Burada mesela Sivir'in özelliğine bakıyoruz. 352. Ha, onun devamını göstermiş. <laughs> Ama öncesini gösterdim. Oradan bakabilirsiniz. <laughs> Ha, 392'ye çıkmış en son. Bence çok okey arkadaşlar. Yani tabi burada mesela bu rakip Legendary board yapıyor. Bu rakip Legendary şampiyonlarını full götürürse kazanır mıyız bilmiyorum. Hatta burada da aslında çok iyi gitmedi bizim için. Hatta kaybediyoruz gibi galiba. Kaybettik, evet. Burayı niye kaybettik? Mesela ben hemen aklımdakini söyleyeyim. Ya da devamında söylerim. Savunma kıran aldım. Çünkü diğerleri fark ettiyseniz sadece armaydı. Burada hiçbir şey bizim işimize yaramıyor arma. Infinity arması olsa okey ama yani yoktu o da. Alakasız armalardı. Tekrardan level aldık. Pantheon'u koyduk gördüğünüz gibi. İtem patlattık. Bir Kanı Susamış vardı. Kanı Susamış'ta direkt gittim. Burada ikinci kerim olacak. Samira'ya verdim. Relimiz 3 yıldız oldu daha demin gördüğünüz gibi. Şimdi artık o ekonomiyi tuttuk ya. Ben aslında kaybedeceğimi öngörmüyordum açıkçası daha deminki rakibe. Karşı tahtaları da hiç bakmadım. Ben kendi tahtamla ilgileniyorum genelde oyun oynarken. Çok nadir zamanlarda. Ya şöyle söyleyeyim.
Yenilecek gibi olduğunuz boardlar var ya bazen. Burada ben öyle düşünmüyordum. Bu Sivir'i 3 yıldız yaptıktan sonra özellikle. Bir de burada portaldaki Sivir de çok güçlü gerçekten. Zaten verdiği hasarları da görüyorsunuzdur köşede. Kaybedeceğimi öngörmüyordum. Kaybedeceğimi öngörmediğim için de genelde öyle tahtalarımda karşı lobide, yani lobimdeki diğer rakiplerimin tahtalarına bakarak oynamam. Ama burada bir ders oldu bana da. Bakmak lazım hakikaten. Neyse, itemi patlattık. 6-1'deyiz. <laughs> Bir tane Hand of Justice adaletini aldım. Bir iyileşme itemi daha. Onu da tabii ki de diğer kerim olacak şampiyona veriyorum arkadaşlar burada. Yani diğer kerim dedim. Eş. Kesin atış olan her şampiyon benim için şu an ciddi carry. O yüzden hiçbir problem yok. Hepsine item verebilirim. Şimdi iyileşmenin etkilerinden birini burada görebilir miyiz? Bakalım. Şimdi benim 3 kesin atış şampiyonumda da iyileşme etkisi var. Hatta portaldaki şampiyonda da var. Ama bu rakibin neyi var abi? Bu rakibin çok fazla kitle kontrolü var. Yani bu tarz bir rakibe karşı aslında bizim eşya dizilişimiz çok yanlış. Burayı kazandık. Kazanma şanslarımızdan biri de daha demin verdiğimiz ve sizin beni hep eleştirdiğiniz iyileşme eşyalarıma olan takıntılığım. Çünkü orada yani dikkat edin, iyileşme eşyasına sahip şampiyonlarım hayatta kaldı. Sol ultisinden özellikle. Diğerleri yıkıldı ve sadece iyileşme eşyası olan şampiyonlar kaldı. O şekilde kazandık orayı. Yani geri bakın, göreceksiniz. Şimdi 6-3'teyiz. Zaten 2 kişi kaldık. O Legendary board yapan rakibim kaldı. Bir de ben kaldım. Biz Shen'imizi de 3 yıldız yaptık. Bundan sonra rakibe bakarak ilerlememiz lazım. Çünkü daha demin kazandım ama ondan önceki kapışmayı ben kaybetmiştim o rakibe karşı. Ben de böyle açtım abi ortayı komple. Belki işe yarar, bilmiyorum. Rakip zaten sabit bir yerde duruyor şu an için. Ama rakip çok güçlü abi. Morgana kartını almış. Benim karıştırdığım bir kart vardı ya. Giant Slayer Morgana. 1600 canın üstüne daha fazla vurur. Ben onu daha 1600 canın altına daha fazla vurur demiştim. TFB oyununda. Hatta Baki arkadaşımız düzeltmişti bizi. O kartı almış. Onunla Legendary oynuyor. Ekonomisini de tutmuş burada artık güzel bir şekilde. Yani çok riskli arkadaşlar bizim şu an bu rakibe karşı oyunumuz. Kazandık orayı ama tek kişiyle kazandığımız için 8 canı kaldı. Ve burada rakip Syndra aldı, Warmog'u aldı. Biz de burada Bel'Veth'e bombardıman aldık. Biraz daha menzil artsın diye. Burada Bel'Veth'in etkisi de illaki olduğunu düşünüyorum. Bir de zaten aslında eşya almak lazım, bir eşya da. Ben burada hata yapmışım. Eşe item vermek lazım. Kesinlikle. Ben Bel'Veth'e verdim. Kısaca <laughs> söyleyeyim. Şimdi rakibe karşı eşya dizilişimiz çok yanlış aslında. Bu dizilişimizi de üçüncüye söylüyorum. <laughs> Kayıtlarda tabii keseceğim oraları. <laughs> Niye yanlış abi? Rakibin çok kitle kontrolü var. Bizim kesinlikle carry'lere cevap vermemiz lazımdı bu rakibi yenmemiz için. Fark ettiyseniz benim zaten şampiyonlarım yani çok az rakibe ateş edebiliyorlar. <laughs> O da doğal olarak zor bizim için. Yani rakip de bravo falan dedi ama yani niye dedi anlamadım. Teşekkür ederiz. Yani farklı bir kompozisyon yapmak istedik. Bence farklı ve etkili de olduğunu düşünüyorum. Birçok board'u yenebilirdik. Ama rakip resmen bizi counterladı gibi bir durum oldu. Yani ne yapalım diyeceğiz artık. Kaybedeceğiz gibi duruyor farkındaysanız. Çünkü yıkamıyoruz arkadaşlar. Belki Giant Slayer'ı da koymak lazım tabii. O da bir eksik olabilir ama ben burada kesinlikle Giant Slayer'dan dolayı değil, rakibin çok fazla güçlü olmasını ve bizim Civo'ya ihtiyacımız olmasına rağmen Civa'yı koymamamıza bağlıyorum. Burada da ben bir hata yapıyorum farkındaysanız. Hünerliği düştüm. Hiç şansım yoktu. Son anda bari dedim yer şey yapayım. Rolleyeyim. Orada da Mordekaiser'i gördüm ve farkında değilim abi gerçekten Samira'nın olduğunu board'da. Samira biliyorsunuz hünerli şampiyon. Hünerliler işte %15'e infaz ediyorlar. Bir hünerlideyken ama 1 ve 4 olarak kullanıldığı için 2'de hünerli düşüyor. Burada Samira'nın o hünerli özelliği düşüyor. Ve biz zaten daha güçsüzleşiyoruz ve kaybediyoruz. Yani burada böyle bir hatam da olmuş. Yapacak bir şey yok, ne yapalım yani. Olmasa da ben kazanabileceğimi düşünmüyordum. Çünkü civasız imkansız yani böyle bir rakibi yenmek. Ama Samira'mda ve Sivir'imde Civa olsaydı bence ben bu rakibi yenerdim. Güzel bir oyun olduğunu düşünüyorum. Paylaşmak istedim. Farklı bir kompozisyon olsun istedim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hala kanala abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Olumlu olumsuz yorumlarınızı bekliyorum. O zaman kendinize dikkat edin. Görüşürüz.